Merhaba dostlar, iOS on yedi nokta dört final sürümü yayınlandı. Yazılım güncellemenin artık sonuna geldik ve iOS on yedi nokta dört halka açık bir şekilde ne zaman yayınlanacak ve tabii ki de final sürümünde hangi sorunlar giderildi, gelin hızlıca göz atalım. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz alttan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. iOS on yedi nokta dört yazılım güncellemenin özelliklerini hızlıca bir göz atalım. Eğer tabii ki de beta güncellemeleri takip ediyorsanız birçoğuna hakimsiniz. Bazı güncellemelerdeki, e, yeni emojiler geldi ve bu emojilerden bir tanesi anka kuşuydu. Anka kuşu işaretini gönderdiğinizde ise soru işareti oluşuyordu karşı tarafta. Bu görünmüyordu. Bu güncellemeyle beraber, final güncellemesiyle beraber artık karşı tarafa anka kuşunu gönderdiğinizde ise direkt bu güncellemedeki emoji görünüyor. Herhangi bir hata karşılanmıyor. Giderilen sorunlardan bir tanesi CarPlay özelliğini. Birçok araçta CarPlay özelliğini kullandığımızda ise tabii ki de bazı haritalar güncel bir şekilde görüntülenmiyordu veya hata veriyordu. Bu sorun tamamen giderildi. Final sürümüyle beraber artık yapılan testlerde CarPlay aktif bir şekilde çalıştığını da gösteriliyor. Güncellemenin sürüm numarasına baktığımızda ise yirmi bir E iki yüz on yedi olarak güncellenmiş. Peki iOS on yedi nokta dört yazılım güncellemesi ne zaman halka açık bir şekilde yayınlanacak? Önümüzdeki hafta halka açık bir şekilde yayınlanması planlanıyor bu güncelleme. Bu güncelleme ile beraber AirDrop üzerinde yaşanan sorunlar giderildi ve bununla beraber iPhone saklama alanı. iPhone saklama alanındaki bazı uygulamaların verileri çok yüksek olması ve en alttaki sistem verilerini iOS verilerinin biraz daha fazla artmasına neden oluyor. Örnek olarak şu anda Instagram üç gigabaytı geçmiş. Normal Instagram'ın kullanım boyutu baktığımızda ise iki yüz elli megabaytlık bir boyut bu, yani uygulama büyüklüğü. Ama belgelere baktığımızda ise üç gigabayta yakın bir belge verisi burada bulunuyor. Bu neyden kaynaklanıyor? Birçok arkadaşınız size Reels video gönderiyor veya Instagram üzerindeki bütün videoları size gönderiyor. Aslında bu oradaki depolamayı hemen hemen arttırılmasına neden oluyor. Size gönderilen mesajları, videoları sildiğinizde ise tabii ki de Instagram eski uygulama büyüklüğüne geri geliyor. Örnek olarak veriyorum, iki yüz seksen beş ise iki yüz seksen beşe geliyor. Ama çok sayıda size video geliyorsa eğer onları sildiğinizde ise tabii ki de tekrardan telefonunuzun saklama alanını yükseltebileceksiniz. Apple iOS on yedi nokta dört yazılım güncellemesiyle beraber tabii ki de pil sağlığını ve stabil bir şekilde artık pilini oturtmaya çalışıyor. Gerçekten son zamanlarda artık pil performansıyla ilgili herhangi bir şikayetim yok ama telefon şarjdayken bu çok fazla ısınmalara neden oluyor. Pil sağlığına baktığınızda ise pil sağlığım yüzde doksan yedi, güncelleme yapmadan önce de pil sağlığım doksan yedi idi. Herhangi bir düşüş yaşamadım.
Ortalama olarak son on güne baktığımızda ise iphone on dört Pro Max için konuşuyorum. sekiz buçuk saat ve dokuz saatlik bir ekran performansı alıyorum ve telefonumun ortalama olarak baktığımızda ise hiçbir zaman yüzde yüz olarak almamışım. yüzde doksan veya yüzde seksenden sonra telefonumu sürekli şarjdan geri çekiyorum. Sizler hangi modeli kullanıyorsunuz ve ekran performansı ne kadar ayırıyorsunuz, yorumlar kısmında yazın. Tema duvar kağıtları yüklenmiyordu. Bu final güncellemesinden sonra bastığımızda ise hızlı bir şekilde artı tuşuna birçok tema artık aktif bir şekilde yükleniyor. Tema duvar kağıtlarının sorunu da bu güncellemeyle beraber giderildi. Artık yeni bir tema duvar kağıdı eklediğinizde ise hızlı bir biçimde bu duvar kağıtları ekleniyor. Bazı uygulamalarda bildirim gelmiyorsa eğer bunun için App Store'ya gidip burada tabii ki de manuel bir şekilde her güncellemeden sonra bunun manuel bir şekilde güncelleme yapmanız gerekiyor. Kendi profilinize tıklıyorsunuz. Aşağı doğru kaydırdığınızda ise örnek olarak bak yeni güncelleme gelmesine rağmen on sekiz tane güncelleme ardı ardına geliyor. Bunu manuel bir şekilde tümünü güncelle dediğinizde ise hızlı bir şekilde tüm uygulamalarınız güncel olduğuna dair eminseniz artık hızlı bir şekilde tüm uygulamalardan bildirim alabileceksiniz. Podcast ve tabii ki de müzik uygulamasında yenilikler mevcut. Artık podcast'i dinlerken podcast'in rengi mor rengiydi ve yeni rengi artık yeşile dönüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Müzik uygulamasındaki şimdi dinle kısmına baktığımızda ise burada ana sayfa olarak gösterilmiş. Normalde burada şimdi dinle olması gerekirken şu anda ana sayfa olarak bunu da değiştirmişler. Telefonumla oynarken normal günlük uygulamalara giriş çıkış yaparken herhangi bir kasma yaşamıyorum. Ama telefonum şarjdayken birçok uygulamaya giriş çıkış yaptıktan sonra telefonum çok fazla ısınıyor ve onun ardından hemen kasmalara başlıyordu. Bu yazılım güncelleme sonrasında ne olacak tabii ki de bu da merak konusu. Biraz kullandıktan sonra detaylı bir şekilde video çekip mutlaka kanala short video olarak yüklemeye çalışacağım. Oradan detaylara göz atabilirsiniz. Hızlıca Geekbench skor puanlarına bir göz atalım. Şu anki mevcut Geekbench skor puanı tekli skor puanına baktığımızda ise bin dokuz yüz on iki olarak güncellenmiş. Çoklu skor puanına baktığımızda ise beş bin beş yüz yetmiş yedi olarak güncellenmiş. Sizler hangi modeli kullanıyorsunuz ve hangi sürümdesiniz yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bizlere destek olmak için videoyu beğenerek kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.